Selam dostlar, online danışmanlık hizmeti olan Penager'den bahsetmek istiyorum. Penager, Almanya'da yaşayan mültecilere yardımlaşma amacıyla kurulmuş bir online platformdur. Bu platform size 3 ayrı dilde danışmanlık hizmeti veriyor. Kürtçe, Türkçe ve Almanca olmak üzere tamamen ücretsizdir. Kendilerine sosyal medya üzerinden, Instagram'dan ve Twitter'dan, yani yeni ismiyle X'ten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada danışmanlık sürecinde sizin işte mahkeme süreçleriniz, mülakatınız, buradaki adaptasyon, entegrasyon süreciyle ilgili zorluklarınız, kamptaki süreciniz, Heimlardaki sorunlarınızla ilgili size yol göstermek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu çok çok zor bir durum. Bunu biliyorum çünkü günde nereden baksanız 50 kişiye cevap vermek için böyle yorumlarda, mesajlarda dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu çok zor bir süreç.